Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu anda gördüğünüz mis gibi bir oyun videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız bir anket yapmıştım ve anket... Aha köy. Neyse bir dakika, konumuzu dedim. Ankette var şurada. O ağırlıklı olarak oyun videosu demiştim. Ben çok doğduk. Demirci vardır inşallah. Ne ya? Sen necisin? Ha, deri işçisi olmuş. Golemimiz her zamanki gibi kesmeyi. Ya çok büyük. Kedi. Sömür. Kafalık. Aslında burayı kendime alsam güzel yok ya. Kendi evimi yapmak daha hayırlı olur. Seni de sömürelim. Ne çok deri işçisi var ya. Oha, 3 pantolon. Keşke bunları geri deriye çevirebilsem. Neyse, neredeyse deri set yaptım. Bir bot lazım, bir de göğüslük. Seni kütüphaneci yapacağım. Başka bakalım böyle dikkatimi çekecek. Golem. Burada ay beleş yatak. Sandık yok. Sandık yok. Köy sömürüsü. Aa, şurada da devam var köyün. Güzel. Yok. Ama bol bol inek var. Yani konusunda çok sıkıntı çekeceğimi sanmıyorum ama şey yok. Bir dakika, seni sömürmüştüm değil mi? Bakayım. Evet. Dur şimdi şöyle besin olarak tarlası var. Tarlası da yok bu köyün galiba. Bakmadım ama.
Atlar var. Aslında at işime yarar. Şimdi acaba eğer var mıdır? Aha. <gasps> Harika be, altın elma zannettim de 8 tane elma. Aa. Aslında açlık çekmeyeceğiz gibime geliyor şu an. Bayağı da patates var. Şurada bayağı geniş. Bana ver Latte. Ya şu ana kadar hiç gelişmedi. Neyse biraz başlayayım artık. Dur şimdi. İlk şu zırhları giy. Şekil olsun. Tamam, şimdi birinci adımım. Odun. Bol odun. Seni keseceğim. Ne yapıyorsun lan sen? Oha kazık ya. Utanmıyor mu? Bir tane daha mı velet var? En yakın ağaç orada. Ben, ha yok, burada da var. Kırmaya başla, 4 tane yeter zaten. Valla köyde doğmamız çok güzel oldu. 5 tane olmuş. Dur ve dur. Şöyle vıcıp. Hemen bir crafting. Kalanlarını da şöyle 8'e böl. Böyle bayağı bir çubuk al. 20 tane yeter. Sonra şunları şöyle al. Tamam. Güzel ya, şimdiden geliştik sayılır. Taş. Kazmam kırılana kadar taş buldum.
Böyle münasip bir yeri kazalım. Neresi münasip? Aa, şurası güzel. Şurası münasip. Çünkü köyün doğallığını bozmak istemiyorum. Mesela evleri kırarsam ben çünkü ileride buraya böyle şehir gibi bir şey kurarım yani, öyle şeyler yapmayı seven biri olduğum için. Arkadaşlar ayrıca bu videonun devamını ya da daha sık oyun videosunu Roblox örnek verdim. Sonra Asphalt, belki Blockmango, belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur ama neyse işte o çeşit oyunlar videosunu gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Hani yani isterseniz abone de olmayı seviyorsanız ben burada sizi zorluyor değilim. Crafting table orada değil mi? Hı. Bir dakika. Ha, maden vardı ya şurada. Şimdi hemen böyle, sonra böyle. Ha bak şu hızlı alma nasıl oluyor? Yorumlarda biri belirtir mi? Eşyaları birden envantere geliyor. Nasıl oluyor? Yorumlarda açıklasın bilen varsa. Arkadaşlar yavaş gelişiyorum. Sebep şu yani, keyif alın. Yani en azından video izlemekten keyif alın. Ha şimdi odun bulayım diyeceğim. Odun bulacak yer yok resmen. Orman da bayağı uzak. Bir dakika dur, dünya doğum yerini buraya ayarlayayım. Gerçi yok ya, yatakla da yaparım. Şurada lav var. Aslında direkt ben dur bir ilk bir et ihtiyacımızı geçirelim. Şurada zaten bir domuz sürüsü var. Den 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 den. Gel. Bam.
Hemen birazdan gidip yatalım. Gel lan, kaçma. Bak. Bom. Gel bakayım. Koşma lan. Aa, bakır var aslında. Ben bir köye doğru gideyim. Bir uyuyalım sabah. Biraz aslında et. Şu anlık çok gerek yok. Ama yani yine de sağlam alalım işimizi. Şu eve hemen beleşledim diyecektim ki. Bir dakika. Golem molem de görmüyor değil mi?
Selamun aleyküm.
Değiş. Bir dakika. Hayır hayır, kaçamazsın kaçamazsın. Golem molem de görmedi, güzel. Şimdiden burayı bir beleşledik. Oh, sesler çok iyi ya. Şimdi ne demiştim ben? Hani biraz daha et toplayalım.
Oh no.
Adam
Oh no.
yok böyle gönüllü bir koyun. Ha, kömür kömür kömür. Kömür, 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 kömür. Aa! Şu kontrollere alışmalıyım. Şu kömürler de kaza kaza sonu gelmiyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Hem XP de geliyor. Neyse şimdi hemen. Bu arada arkadaşlar Optifine zaten yani anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Mod Optifine. Son çubuğu da koy şöyle, al şu kömür de dursun kenarda. Şuradan hemen sağlıklı yiyeceğimiz olan elmamızı yiyelim.
Bu da elma da çok doyuruyor. Bir sürü de var. Kazma. Şimdi dur şeye gidelim. Aman bir dakika düşün. Ama bir de golemi keseyim. Zaten köylüler yenisini spawnlıyor. Gideyim golemi keseyim. Elimde kalan golem 4 bloğa kadar vuramıyordu değil mi? Şimdi golem orada. Kanka bir dakika dur ya. Şimdi işimizi sağlam alalım. Belki 4'tür. Sağlam alalım işimizi.
Oh, no, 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 no.
Ne oldu lan? Ne oldu? Vuramıyor mu? Vuramıyor mu? Hayırdır birader sen? Sen bir hayırdır? Sen hayırdır? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vuramıyor mu? Aa. Ne oldu lan? Geber. Zaten köylüler yenisini spamlayacak. Oh. Yeni kesilmiş demir gibisi yok. Köylüler yeni golem yapın. Ya var ya eski sürümlerde şey vardı böyle herhangi bir köylü kuyusunun altını kazınca direkt şeye Stronghold'a çıkıyordu. Aga siz yeni golem yapmıyorsunuz mu ya? Şimdi 5 demirim var. Ne yapabilirim? Kılıç. Yok kazma kazma. Ha bu kılıç diyorum. Ben kafa gitti. Kazmaya kılıç yapacaktım az daha. Dur ya şunları al. 4 stick. Oh, mis gibi de başarım. Sonra bam. Ya kılıç yapabilirim zaten bir tek. O kılıç yedekte dursun. Şimdi madene inebiliriz. Ama öncesinde benim ev neredeydi? Geçici olan. Heh, şurada. Öncesinde bir envanteri boşalt. Gerçi envanteri koru açık. Öylesi şuraya bir Spawn point aldık zaten. Ve gereksiz kullanmayacağım şeyleri atayım. Çünkü envanterde kalabalık ediyor ve ben bayağı madende kalacağım. Dur şöyle şu kömür kalsın, steklenir. Şimdi kazmalar da kalabilir. Çünkü kömür gibi basit eşyaları onlarla kıracağım. Ekmeğimi alayım, ekmeğimi. Patates. Veya dur patates kalsın. Ekmek zaten yeterince doyuruyor. Balta gitsin yani, ne gerek var. Meşaleler kalsın. Yün gitsin. Dur ekmek kalacak. Deri de gidecek. At. At. Veya dur yanıma blok alayım. Böyle iyi ya envanter. Güzel gidebiliriz. Ha yok, orası suymuş. Dur diğer kazmayı da şöyle dur, kullanılmış olanı da şöyle yapalım. Heh, güzel. Başlayalım. Bakır. Bakır niye alıyorum diye sorarsanız. Abi şimdi bakır işi başka planlarım var. Kılıcı çek. Yarasa sesi. Ürküyorum biraz madende. Birden creeper gelecek. Pıs, pıs. Ne güzel lan bura. Kömür. Hayret, hiç canavar yok. <laughs> Ürkmüyor da değilim. Aa, çok güzeller. XP. Şurada da vardı, yok onları almayayım. Bir şey yok. Öf, çok gerici. Demir. Yüzeye yakınım. İneklerin sesleri filan. Tuzak.
Aa, çok kötü bir madendeyim. Burası yalnız mükemmelmiş. Şuraya doğru gidelim be. Bunlar da her an düşebilir. Ah, niye şey açtım? Kır. Oha. Abi hayır, kendi girişimi kapattım. Şu bakırlar paratoner için çok işe yarıyor. Oh, piton çıktı. Bir dakika, aşağı ineceğim ama bayağı bir blok kazacağım. Şuraya şöyle işaret niyetinde. Lan! Bura nere? Bir dakika dur. Burası o kömürleri aldığım yer. Orası çıkıştı, kapatmıştım kazara. Ha, şu aşağı mı inecektim? Yok, aşağısı da suydu. Şuraya mı gideceğim? Tamam, bu maden boş çıktı. Ama bu kadar da ümitliydim hani. Böyle demir, bir demir çıktı la. Ben buraya niye girdim? Çıkışı bulmak için. Öf ya, Allah köye de elim boş döndüm. Bir dakika, şurada mı? Sinir oldum ya. Bir dakika, ilk doğduğum yerde bir sürü demir vardı. Oraya gidebilirim. Sana da he. Geliyorlar ya. Üf, geliyorlar, oy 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 hemen.
20 dakikadır oynuyoruz ve şu an hiç maden inemedim. Şimdi ben nereden geldim köye? Sudan geçmediğime göre şuradan geldim. Ha evet, ilk hatta burası çıktı karşıma. Yaratık sesleri de geliyor, anlamadım ki. Şurası galiba. Evet. Raşat oraya doğru. Bir dakika, acıkmışız. Ekmeğimizi yiyelim. Ve dur, ekmek değil de. Yine bir demir. Ya ben bir demiri ne yapayım? Ula koyun bile yolundan geri dönüyor oraya görünce. Burası maden mi? Evet. Yok, evet, dur orası şey. Tünel. Şuraya doğru bir rush atayım. Ya bu ne? Bir yaratıklar gelecekseniz gelin. Ses kasıyorum 2 saattir. Araya da kafam sığmıyor. Adam gibi de maden yok ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sana ait. Şurası mı? Maden de, maden de, hadi be. Bir yüzüm gülsün la. Maden çıkmasın. Bu videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ciddiyim. Ve maden çıkmadı. Abi her yerde yaratık sesi var ya. Dur ben fırını... Arkadaşlar az önce de duydunuz beni. Ama yani ben öyle gaza geldim de söyledim. Şimdi fırını kurayım. Bunları toplayabildiğim kadarını da fırına atayım. Videoyu orada bitiririm.
Ay, zombi sesi de geliyor. Ucuz oldum. Altta neydi ya? Mansion mıydı? Master Chef ne alaka, dur. Neyse, o raylı olan şey var ya, biyom. O mu var acaba? Dur ya, tüm eşyalarım şeyde, sandıkta. Aynen, şeyim yok, crafting'im. Ya bir dakika abi. Crafting'imi alacağım paşa paşa. Fırınımı yapacağım. Gel bakayım, zaten çok da uzakta değil. Ya ben şunu anlamıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle 8 tane koyuyorsun. Ortadaki, ay 9 tane koyuyorsun. Ortadaki çıkarınca fırın oluyor. Bu ne ya? Yakacak aslında bir ton kömürüm de var. Dur. Kır şunu da. Ha, demir kılıçla niye kır? Bir dakika. Evimin arkası madenmiş. Değilmiş. Hayır ya. Maden kaldı. Ya bu ne alaka? Şimdi dur. Bunları at. Ya bunu at. Ben dur ya, demirleri hemen hızlıca olsun. Demire. Şimdi bunlar kaynasın. Ne alacağım? Ha, şunlara. Şu pişmiş patates yapacağım bunlara. Ver bunları bana. Şunları at. Arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.